Alo.
Hı.
Gülüçe Hanım.
Hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Son Çare programından arıyorum. Duydunuz mu?
Hı.
Şimdi Muhsin Çakır Bey geldi bize başvurdu. Benim karım kayıp.
Ne diyeyim ben? Ben nereye vurayım? Ben de vuracağım başımı.
Şimdi ben diyorum ki hiçbir kadın durduk yere yuvasını dağıtmaz. İki tane çocuğu varken.
Tabii tabii.
Sizce kızınız niye terk etti kocasını? Niye kaçtı?
Niye terk etti? Dövmüş kardeş. Şeye vardım, savcıya vardım.
Evet.
Savcıya vardım dedim böyle buradan bana telefon ettiler.
Evet.
Bacı kızım kayboldu, biz arıyor dedi, yok bulamıyor.
Evet.
Vardım ki hakikat öyle, savcıya başvurdum. Dedim savcı ben etme ne yap yap. Benim kızım kayıp. Bir de bana savcı dedi ki sen ona karışamam, 24 yaşında.
Buyur. Evet.
Emme dedi ahacık dosyalar dedi.
Evet.
Kardeş ne bileyim kız 2'den 3 tane lafı almış. Boğazını sıktığından, çakucuna dövdüğünden.
Çekiçle.
Stres görmüş he.
Çekiçle dövmüş öyle mi?
Çakucuyla he oradan. Dur Muhsin. Muhsin bir baltayla dövdün, o İstanbul'da bıraktın, komşuda kapıyı kilitledin geldin.
Ya anne beni bir dinlesene, bir dinle, beni bir dinle ya.
O neydi gülüm? O kimin yüzünden idi?
Anne ben dinlesene bir.
Bir basa, laf dur bir. Bir basa dövşeyle, değneğinle, sopayla dövdün. Yağmurların altında kaldı. Gitti bacısıyla buldu. O kimin elinden idi ya, yavrum kölesi oldu?
Ya anne bir beni dinlesene beni.
Dönüyordu hadi sen lafla.
Hep kendi konuşuyorsun, hep tek tarafı düşünme, çift tarafı konuşsana.